Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Ee, Cumartesi günü bülten için beraberiz. Tam on beş tane maç çıkardım. Size onları paylaşacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. Ee, fazla e, zamanınızı almak da istemiyorum çünkü on beş tane maç oynayacağız. Bildiğiniz gibi basketbol maçları yok. Ee, uluslar e, mücadeleler var, milli takım maçları var arkadaşlar. Ama o maçlara da dikkat edin. Çünkü o hangi takımın da hangi kadro olduğunu bilmiyoruz. Sonuçta Euroleague devam ediyor. N B A devam ettiği için iyi oyuncuların çoğu gelmedi. <clears throat> Liglerdeki takımlardan seçip aldılar. O yüzden ligler iptal arkadaşlar. Ona göre dikkat edin. Dikkat ettiyseniz Euroleague devam ediyor. Bir yandan da milli maçlar devam ediyor. Çünkü takvim çakışıyor. Çok fazla maç var baskette. Ee, gelelim on beş tane futbol maçımıza. Ee, inşallah arkadaşlar Cuma günü de başarılı geçer diye düşünüyorum. İnşallah bir şeyler yaparız. Perşembe günü bayağı sürpriz oldu. Ee, bir beş tane maç kaçırdık on iki taneden. Onun dışında ama diğer günlerimiz zaten iyiydi. Zaten Perşembe günü zaten muhtemelen herkes e, kaçırdı. Yani baya baya sürpriz oldu. Leipzig olsun. Dün zaten yaptığımız canlı yayınları takip ettiyseniz hem Şükrü abi de geldi hem Atilla abi de geldi. Baya bir konuştuk. Ee, orada konuşmalarımızda en çok sürprizin e, Sevilla ve Leipzig üzerine olduğunu. Tabii Leverkusen günün o da ayrı mı? O da ayrı sürprizlerden ama en çok sürprizin Leipzig ve daha doğrusu en çok kuponları yatıranın Leipzig ve Sevilla olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Bu iki takımdan bayağı bir <clears throat> zararımız var diye söyleyebilirim. Çünkü benim de kuponlarım gitti. Diğer arkadaşların da kuponları gitmiş. E, oynayanların çoğu da kuponları gitmiş arkadaşlar. Bu maçlara böyle dikkat etmek gerekiyor. Sonuçta UEFA Avrupa Ligi. Mesela dün Fenerbahçe'yi ben e, yorumlamadım. Her şey olabilir diye. Fark ettiyseniz arkadaşlar Fenerbahçe beraberliğe döndü. Yani oyuncu bile değiştirmedi. Fark ettiyseniz. Süleymaniye'yi almaya bile korktu ya adam. Ya alsa belki maçı alacak. Ne, diyor ki ne gerek var, ben zaten garantiledim. Yani Fenerbahçe bu değil yani. Böyle olmaması lazım. Neyse çok uzatmayalım arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. Bu arada beni Instagram ve Twitter hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dev Tahmin. Orada canlı yayınlarımız oluyor biliyorsunuz. Kat-, e, orada gelen canlı yayınlarda arkadaşlar konuşmalarımız oluyor. İşte konuklarımız oluyor. Sohbetlerimiz oluyor. Genelde N B A maçlarını da oradan veriyoruz. E, biliyorsunuz öyle devam ediyor. Geçelim maçlarımıza arkadaşlar. yüz sekiz kodlu Antalyaspor Göztepe maçı. Şimdi arkadaşlar Göztepe'nin biliyorsunuz e, Bayram Hoca bir Fransa doğumlu, gurbetçi bir vatandaş. Oradan futbolcu olarak gelmişti. Tam oyuncuların çoğu da zaten Fransa kökenli yabancı oyuncular. Onlarla Fransızca konuşarak iletişim kurabiliyor. Ondan sonra yabancı oyuncularla araları çok iyi. Tam bir Fransa takımı gibi sıfır sıfırı iyi oynuyor Göztepe. Yani ben sıfır sıfırı beğeniyorum. Göztepe'nin oynadığı oyunu da beğeniyorum. Niye beğeniyorum? E, sıfır sıfırı yani oyunu kitlemeyi biliyor. Zaten siz Türkiye'de oyunu kitlerseniz ligde kalıyorsunuz zaten. Ha, üst sıralara çıkamazsınız. Bazen böyle şansınız yanında yaver gider, böyle iki üç maç kazanırsınız ama üst sıralara çıkamazsınız.
E, sıfır sıfır oynayarak bu ligde kalabiliyor. E, iyi bir takım kadrosu var. Castro varken arkadaşlar biliyorsunuz Göztepe maç e, kaybetmedi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bütün gollerde Castro'nun etkisi var. En çok hücuma katılan oyuncu Castro. Tabii Yasin gol yollarında çok etkili. Ama e, dikkat ettiyseniz çok fazla şey yapamıyorlar. Yani çok gollü maçları geçmiyor. Antalyaspor da yaralı arkadaşlar. Yani Antalyaspor'un da nasıl bir oyun oynadığı belli değil. Bazen maçı sıfır sıfır oynamaya çalışıyor ikisi. Bu maçı sıfır sıfır da oynayabilirler. Ama ben e, bu maçta iki üç gol aralığında kalır diye düşünüyorum arkadaşlar bu maç. Türkiye'de biliyorsunuz çok fazla penaltı oluyor. Hemen bir, ta- bir tane hata oluyor. Çok fazla hata yapılıyor. Denge bozuluyor. Denge bozulduktan sonra tekrar dengenin kurulacağını kurulacak olabilir. Hakemler maçlara çok etki ediyor. E, penaltılar çıkıyor, kırmızı kartlar çıkıyor, var olmasına rağmen çıkıyor. O yüzden iki buçuk gol altı e, çok riskli geliyor Türkiye'de biraz bana. E, o yüzden ben burada iki, tamam burada iki üç gol aralığında kalma ihtimali daha çok görüyorum. Hem de oran daha yüksek girmişken yani en azından ona riskine girelim. Ben burada bir bir, iki bir gibi bir sonuç bekliyorum arkadaşlar. E, yani Antalya'da illa yerse cevabını verecektir diye düşünüyorum. Gelelim yüz dokuz kodlu Bahçeşehir, Başakşehir, e, Sivasspor maçına. Şimdi arkadaşlar Başakşehir Sivasspor maçında geçen hafta Sivasspor tam yirmi bir yirmi iki tane korner attı yanlış hatırlamıyorsam. Maçın başından sonuna kadar korner attı. Çok baskılı oynadı. Yeni hocanın ben oyun anlayışını çok beğendim. üç forvet çıkıyor. Sağa alıyor Torje'yi. Yanlış hatırlamıyorsam Torje'yi alıyordu. O da bir forvet aslında. Öne Kone'yi alıyor. Arkasına Robinho'yu alıyor. Ama Robinho bu şey Kone bu maçta çok ıslıklandı. Çok gol kaçırdı. Çok formsuz. E, hocanın neye onu aldığını belli. Ama hoca onu çıkarıp sistemi değiştirmedi. Muhammed'i oyuna aldı. Bence eğer Kone'den vazgeçerse hoca yine Muhammed'le forveti devam ettirecektir. Oyun sisteminden vazgeçmeyecektir. Bence hocanın oyun sistemi de güzel. Çünkü Çaykur Rizespor ilk geldiği pozisyonda çok değişik bir gol buldu yani. O yüzden ben orada e, Sivasspor'un yine iyi oynayacağını, baskılı oynayacağını, orta sahada baskı yapacağını ve Başakşehir'e e, gol atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Robinho ile falan. Evet, Başakşehir çok zor gol yiyor. Maçı çok düşük getiriyor. Ama burada e, Başakşehir e, genelde biz hep biliyorsunuz alt oynuyoruz ve Başakşehir'in altları geliyor arkadaşlar. Çünkü çok yan pas yapıyorlar. E, Sivasspor'da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sivasspor da burada e, yine baskılı oynayacaktır. Oyunundan vazgeçmeyecektir. Aynı İstanbul'da Beşiktaş oynadığı gibi oynayacaktır. Ben burada karşılıklı gol var demekte fayda var. İlla ki zaten Başakşehir'de bir gün gol yiyecek zaten. E, karşılıklı gol var bence gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. yüz yirmi iki kodlu Kayserispor Trabzonspor maçına geçelim arkadaşlar.
Şimdi normal şartlarda olsa arkadaşlar daha iyi bir takımla oynasa ben bu maçta karşılıklı gol var derdim. Çünkü Trabzon'un kalecisini beğenmedim. Açık net söyleyeyim, yani Onur'un yerine geçen kaleci hata, hatalıydı ama genç bir kaleci illa düzelecektir. Beğenmedim ama oyun anlayışını da bizi çok yanıltmasın. Yani Trabzonspor zaten maç seçen bir takım. Yani siz Trabzonspor bugün ligden düşecek üç dört takımdan üç dört tane yiyebilir. Bir hafta önce zaten farklı yenildi evinde. Bu hafta çıkıp aynı farkı Fenerbahçe'ye de atabilirdi. O kadar çok pozisyona girdi. Ama e, bunlar böyle anlık kıvılcımlar gibi geliyor bana Trabzon'da. E, Trabzon'un oyun yapısı, defansif yapısı her zaman olduğu gibi bozuk. E, gol yiyor. İlla gol yiyor arkadaşlar. E, gol de atıyor ama Kayserispor'da gol atabilecek e, takati yok gibi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani maç boyunca iki üç defa gelebiliyor. Ben burada e, defansif, ofansif çıkacağından Trabzonspor'un golleri bulacağını düşünüyorum. Çünkü defansı çok kötü Kayserispor'un. Ben burada iki buçuk gol üstü düşünüyorum arkadaşlar. Evet, hoca e, çok şey yaptı hafta içi. Ertuğrul Hoca dedi ki bizim defansif anlayışımızda sıkıntılar var dedi. Çok sıkıntılar yaşıyoruz dedi. Biraz defansı kuvvetlendirmeye çalışacaktır. Maçı kitlemeye çalışacaktır. Ama kendi evinde oynuyor. Maçı açıldıktan sonra arkadaşlar maçta ilk gol geldikten sonra farka gidecektir yani ben öyle söyleyeyim. E, isteyenler de Trabzonspor galibiyetini oynayabilir. Trabzonspor galibiyetini de ben öngörüyorum. E, maç sonu iki. Ama ben burada e, daha garanti oynamak isteyenler üstte oynayabilirler. Ben ikisinin arasında kaldım. E, çok da şey olmadı. Çünkü Trabzonspor çok güven veren bir takım değil. E, evet, normal şartlarda bu kadar kötü defansı olan Kayseri'yi yenmesi lazım. Galatasaray bile o kadar eksikle geldi, yendi gördünüz. üç tane attı hatta. Ben burada iki buçuk gol üstünü denemekte fayda var görüyorum. Üste inanmayan arkadaşlar, hani Kayseri gol atamaz, bu maç üste gitmez, savunma yapar diyen arkadaşlar da maç sonu iki deneyebilirler. Gelelim arkadaşlar İngiltere'ye. yüz on beş kodlu Crystal Palace Burnley maçı. Crystal Palace arkadaşlar biliyorsunuz e, bu ligin iyi takımlarından. Burnley de çok gol yiyor biliyorsunuz. Yani böyle ileride baskı yapıp gol yemeye çalışıyor. Burada Zaha'dan gel geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaha'nın oynayacağını düşünüyorum bu maçta. Zaha da oynarsa arkadaşlar bu maçın maç sonu bir Crystal Palace kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Crystal Palace böyle bir galibiyete hasret kaldı zaten. E, onu bu maçta giderir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, maç sonu bir yüz on beş kodlu Crystal Palace Burnley maçına. Gelelim yüz on sekiz kodlu Manchester City Bournemouth maçına arkadaşlar. Manchester City Burnley maçında ben e, yorgun Manchester City'nin burada çok ofansif oynayan Bournemouth'a tam gol yiyebilme ihtimalini düşünüyorum arkadaşlar. Aslında aklımda var. Tabii bu da maçı o zaman üste götürür diye düşünüyorum. E, gol yemezse ne olur? Manchester City kendisi de bu maçı direkt üste taşıyabilir arkadaşlar. Benim tercihim bu maçta iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Biliyorsunuz önde başlayan iki tane oyuncusu var Burnley'nin. E, arkadan iyi destek geliyor. Çok hızlı kontrataklara çıkıyorlar. Tam bir kontratak takımı. E, Manchester City'yi zorlayacaklardır. Aynı şekilde Olympique Lyon da tam bir kontratak takımıydı yapı olarak. E, Memphis Depay olsun, e, aynı şekilde Fekir olsun. Onlar da bir kontratak takımıydı ve golleri yediler arkadaşlar. Farkındaysanız. Yani baskı kuramadılar. Aynı tarzda oynayan bir Bournemouth yine ben goller bulacağını ve Manchester City'nin maçla beraber üste taşınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim e, yüz on yedi katlı Leicester Watford maçına arkadaşlar. Burada e, ben e, Watford'un zaten gol bulmakta zorlanıyor. Leicester'da arkadaşlar zaten genelde maçlarında gol bulmakta zorlanıyor. Tam böyle iki tane altçı takım. iki buçuk gol altı. Ben bu maça güveniyorum. iki buçuk gol altı ama tek çekincem, güvencemi tek sıkıntıya sokan arkadaşlar İngiltere'nin oyun yapısı. İngiltere'de iki buçuk gol altı oynamak çok riskli. Yani normalde bu maç bir başka ülkenin takımı olsa ben oynardım rahatlıkla, gönül rahatlığıyla. iki buçuk gol altı rahat rahat gelir, banko derdim. Ama burada İngiltere'nin oyun yapısından dolayı iki buçuk gol altı diyorum. Ama tek çekincem de e, burada İngiltere futbol yapısı arkadaşlar. Yani oyun kalitesi, oyun tarzı, hakemlerin elverişi, her, her zaman tempoya izin vermesi, falan oyunu hızlandırması burada etken olacaktır. Ama ben yine de iki buçuk gol altı deneyeceğim arkadaşlar burada. Gelelim yüz yirmi dört kodlu Southampton Manchester United maçına. E, Manchester United anladığım kadarıyla arkadaşlar ligi çok düşünüyor ki hafta arasında e, hafta içi oynadığı Şampiyonlar Ligi maçı Young Boys'ta kendi evindeydi zaten. Çok fazla kasmadılar. Çok kaçırdılar. Dinlendirdiler. Rotasyon yaptılar. Ve maçı en sonunda da Southampton'da attığı bir golle bir sıfır kazandılar. Şimdi arkadaşlar Southampton Manchester United maçında ben Manchester United'ın kazanma ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Manchester United maç sonu iki bence ideal gibi duruyor. E, Mourinho yükseklere çıkmak isteyecektir. Şu an çok, çok aşağıda da sekiz ya da dokuz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Southampton'da sekiz puanı var sadece. Manchester United'da e, Rashford'u kullanıyor, Lukaku'yu kullanıyor. Böyle değiş hangisi şey yapacağını ama Rashford orada daha çok tuttu. Lukaku biraz formsuz ama o da gelecektir. Ben Manchester United maçında maç sonu iki Manchester United'ı denemekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelin yüz on dokuz kodlu Newcastle West Ham maçına. Ee, şimdi normalde bu maç beş altı hafta önce, ön-, önce oynansa iki buçuk gol altı derdim. Yine gelir derdim. Ama Newcastle son üç maçını kazandı. Biri Watford karşı Watford'da gol yemedi. Onun dışındaki iki maçta hem gol yedi hem de gollere gitti. Farklı kazandı. Yani biraz formdalar. E, ofansif oynamaya çalışıyorlar. Gol bulmaya çalışıyorlar ve West Ham'ın da savunmasında sıkıntılar var. Gol bulacaktır. West Ham'ın da ileri üçlüsü çok iyi. Arnautovic, ondan sonra Yarmolenko, bir de bu bir tane Brezilyalı oyuncuları var. O da çok iyi arkadaşlar. O üçlü orada e, bayağı bir hareket getiriyor. Onların da golü eşlik edip karşılıklı gol var denemekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar bu maça. West Ham'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü defansif yapısını bırakacaktır Newcastle.
Gelelim arkadaşlar İspanya'ya. yüz yedi kodlu Celta Vigo Huesca maçı. Ee, Celta Vigo Huesca maçında Celta Vigo biliyorsunuz ailecek hücum eden bir takım. Gençleri var. Çok fazla genç olduğu için arkadaşlar oyun yapısı hep böyle gol arayan hırslı oyuncularla dolu. Ve defansı da bırakıyorlar. Ben karşılıklı gol vardan yanayım arkadaşlar. Celta Vigo Huesca maçında karşılıklı gol var deneyebiliriz. Alternatif oynamak isteyenler de Celta Vigo galibiyeti oynayabilirler. Ama e, Celta Vigo'nun hep böyle saldırman oyunundan bir kontratak golü yiyeceğini düşünüyorum Huesca'dan. Ve e, Celta Vigo Huesca maçında karşılıklı gol var. Benim ideal tercihim. Gelelim yüz yirmi kodlu Valladolid Leganes maçına. Şimdi Valladolid arkadaşlar bir sıfır bir sıfır bir sıfır gidiyordu. Son haftada zaten yenildi yine bir sıfır Sevilla'ya ama defansif yapısı yine çok iyi. Böyle sıfıra bağlıyor, sonra da atıyor. Leganes de arkadaşlar bildiğimiz gibi o da altçı bir takım. Ben burada ikisinin oynadığı maçta iki buçuk gol altı denemekte fayda var görüyorum. Çünkü Valladolid de böyle kazandığı maçlarda hep böyle defansını kilitleyip bir sıfır bir sıfır Sevilla bile biz bir sıfır yendi arkadaşlar Valladolid'i, ki Valladolid de çok kaçırdı. Biz o maçı da yine alt demiştik arkadaşlar. Valladolid Leganes maçında iki buçuk gol altının gelmesini yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelelim yüz yirmi altı kodlu e, Getafe Espanyol maçı arkadaşlar. Ben yine iki tane altçı takımdan iki buçuk gol altı tavsiyesi vereceğim. İç taraf bahsine girmeyeceğim arkadaşlar. Getafe evet e, form, formda ama Espanyol da formda, çok iyi oynuyorlar. İki tane denk takımın mücadelesinde yüz, ben iki buçuk gol altı zor açılır, açılırlar diye düşünüyorum. Gelelim Almanya. E, son olarak arkadaşlar yüz otuz iki kodlu Real Madrid Valencia maçı var. Ben burada geçen hafta bizi Real Madrid yatırdı. Hafta arasında da arkadaşlar ne demiştik? üç buçuk gol altı oynayın demiştik. E, iki sıfır bitti maç. E, ben burada arkadaşlar Real Madrid Valencia maçında iki tane Şampiyonlar Ligi yorgunu takım. Ben burada sanki e, Real Madrid yine ben daha önde görüyorum arkadaşlar. Geçen hafta kaybettiği üç puanı burada telafi etmek isteyecektir. üç tane gol yedi. Bu maçta da karşısında Valencia var. Evet, Valencia toparlanmaya çalışıyor, kasıyor, biraz kapatıyor. E, maç sonu bir ideal tercih ama gol gol oynamak isteyenler de üç buçuk gol altı, iki buçuk gol altı oynayabilirler. Çok, ikisi de çok altçı takım çünkü arkadaşlar. Dikkatinizi çekeyim bu maçta ama e, Real Madrid'in ben galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim Almanya'ya. Dortmund Freiburg maçına. Direkt arkadaşlar yorgun olan bir Dortmund, açamadılar, uğraştılar ama Celta Vigo'yu açamadılar. Ama Celta Vigo diyorum pardon, Kulüp Brugge'yi açamadılar Şampiyonlar Ligi'nde. Burada e, Freiburg'a karşı ben Dortmund Freiburg maçında iki buçuk gol üstü deniyorum arkadaşlar. Freiburg'un da golleri katılacağını düşünüyorum. Freiburg zaten golcü bir takım. Bir tane atabiliyor. Dortmund da arkadaşlar illa atacaktır. Ee, biraz da Almanya Ligi'nde fark ettiysem Dortmund biraz başta salıyor arkadaşlar. Rahat oynuyor. Gol yedikten sonra ya da saldırmaya başlıyor. Genelde goller yiyor. Ya da direkt saldırıyor. Defansı ben zaten atarım diye herhalde. Freiburg arkadaşlar maçında ben iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Ha, Freiburg atamasa da Dortmund'un zaten üste götürecek gücü var. İnşallah hafta arasındaki üstten yatırmıştı biz Dortmund. Yine yatırmaz. Gelelim yüz yirmi altı kodlu Hoffenheim Schalke maçına arkadaşlar. Ben bu maçta e, Hoffenheim'in defansif yapısından dolayı yine bastıracağını, goller arayacağını düşünüyorum. Schalke'nin de zaten goller arayacağını düşünüyorum. Bu şamp-, iki Şampiyonlar Ligi takımının mücadelesi, ikisi de yorgun. Ama ben karşılıklı gol varın geleceğini düşünüyorum. Schalke de biraz gol at-, gol atmaya başladı. Ee, Hoffenheim zaten ailecek saldırdığı için illa, e, gol yiyecektir, atacaktır da. Schalke karşı, e, Hoffenheim Schalke maçında ben karşılıklı gol var düşünüyorum. Gelelim son maçımızda İngiltere, İtalya'dan. İtalya'dan bir maç seçtim. Ee, yüz on kodlu Spal Empoli maçı arkadaşlar. Ben burada da yine karşılıklı gol var düşünüyorum. Empoli geçen hafta biliyorsunuz karşılıklı gol var ve üst, pardon üst demiştik kuponumuzda, getirmişti. O kuponumuz tutmuştu. Orada da vardı. Yine Spal maçında arkadaşlar, Empoli maçında ben karşılıklı gol varı denemekte fayda var görüyorum. Çünkü Empoli de böyle ailecek hücum ediyor. Defansı bozuk ama saldırıyorlar. Gol, gol aramaya çalışıyorlar. Beğendiğim takımlardan biri. Güzel oynamaya çalışıyorlar yani. Güzel futbol oynamaya çalışıyorlar. Kendi yapısına ve kalitesine göre bence oyun anlayışı iyi. En azından sıkılmadan, sıkılmadan izliyoruz Empoli'yi. Spal Empoli maçında ben karşılıklı gol var düşünüyorum. Evet arkadaşlar, tam on beş tane maç verdim. Ee, beni Twitter hesabımdan takip ederseniz, canlı yayınlarıma katılırsanız, e, sevinirim. E, durmadan misafirlerimiz oluyor. Atilla abi oluyor, Şükrü abi oluyor. Tekrar başta söylediğim gibi. Yine, e, canlı yayınlarımız devam edecek. Oradan da. Oradan maç ve kupon vermiyoruz. YouTube'dan veriyoruz. Onu da söyleyeyim. Orada genelde yorum yapıyoruz arkadaşlar. Bugün nasıldı, ne oldu diye böyle sohbet ortamı geçiyor. En, e, o yüzden oraya katılıyoruz. Yani beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Hepinize iyi ve başarılı bir hafta sonu diliyorum. İnşallah bol kazançlı geçer. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.